Dijital Suçlar Cezaevinize hoş geldiniz.
Cennet gibi bir yere getirdiler bizi. Ya fotoğrafını çekip paylaşamadıktan sonra ne yapayım cennette?
Okay, whatever. Benim burada olmamam lazım.
Aslında benim de burada olmamam lazım. Benim Barcelona'da bahçıvanlık yapmam lazım ama antrenörle anlaşamadık.
Neredeyse 12 saattir internetsizim. Çıldıracağım. Telefon yok, internet yok Allah. Saat bile yok. Ben nereye bakacağım?
Ya ben hayatım boyunca 4 dakikada giyinmedim yani. Yeter be! Abi yeter!
Sadece 3 kişi kurtulacak buradan. Sadece 3 kişi özgürlüğüne kavuşacak. Sadece 3 kişi!
Bazılarımız kaçmayı kafasına şimdiden koymuş bile.
305.
Bu teknolojiyle kimse buradan kaçamaz.
Benim çocuk da aynı. Telefonu akıllı, kendi aptal.
Bu oyunlarda alacağınız puanlarla özgürlüğünüze kavuşacaksınız.
İşte bu! Birinci mi?
Bu puan nasıl aldın?
Nasıl puan kazandığım seni hiç ilgilendirmez.
Benim puanlarımı kesemezsiniz!
İstersen internet hakkı satın alabilirsin.
İnternet hakkını devredebiliyorsun. Bana devret. Benimle harika bir gece geçirmek istemez misin?
Özgürlüğünüzü kazanmak için 80 puan toplamanız yeterli.
Son 27 saniye.
Nasıl alıyorsun en yüksek rozeti?
Bana soracaksın lan.
Tamam.
Bana soracaksın.
Sakin olun. Sakin. Tamam.
Ne diyoruz? Fark et, rahat et.
Milyonlarca insan açlıktan ölmek üzere. Yiyecek tek bir lokma bulamıyorlar. Bunu düşünün ve şükredin.
Ne zenginlik, ne kibirlilik. Aşkın değerini bir tek zaman anlamış.
Benim yüzümden puan kaybetmeni istemem.
Ben sadece senin kırılmanı istemiyorum.
Onlar insan. Duyguları var. Aslında nelere sahip olduklarının farkında bile değiller. Gözü var ama bakmamış. Sesi var, kendini bile duymamış. Ama artık öyle değiller. Çok değiştiler. Başınızı kafanızı kaldırıp şöyle bir yukarı baksanıza. Ne güzel yıldızların altındayız.